Şimdi Apo diye bir arkadaşımız var. Onu kışkırtmaya gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi binalarına gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Başlayalım hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an arkadaşım konuşuyor.
Arkadaşlar size önemli bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar lütfen bir like, abone, lütfen atın, yorum yazın. Abonemiz yükseldiğinde size büyük şeyler yapacağız ve arkadaşımıza kışkırtmaya geçelim.
Ayşeler nerede? Oo. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımızın binasında bulunmaktayız.
Etrafı göster.
Etraf. Şimdi arkadaşlar onların kapısının önüne gideceğiz. Ve arkadaşlar geldik. Bekleyin, ben zile bastım. 1, 2, 3 saklanın. Bastım bastım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar video tekrar.
Arkadaşlar.
Git sen merdivenin altına git. Git merdivenin altına git.
Arkadaşlar bak like atın o kadar.
Merdivenin altına git. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar.